Merhaba, Petopia Veteriner Kliniği Veteriner Hekim Alper Mete. Bu videomuzda Maine Coon kedisi ırkında görülebilen sağlık sorunlarına değinmeden önce yine kısaca ırk hakkında bilgi vermek istiyorum. Devasa yapıdaki Maine Coon kedisi adını ABD'de bulunan Maine adlı eyaletten almıştır. Maine Coon zorlu kış şartlarında yaşamaya oldukça dayanıklı bir ırktır. Maine Coon söz konusu olduğunda küçük bir kucak kedisi diye bir şey söz konusu değildir. Yetişkin erkekler 11.3 kilograma kadar çıkabilirken dişileri 6.3 kilogram ağırlığa ulaşabilmektedir. Büyük yapıları ve sevimlilikleri sayesinde Maine Coon'lar ABD'deki en popüler ev kedilerinden biri olarak tanınmaktadır. Aynı zamanda en büyük evcil kedi ırklarından da biridir. Çoğu ırktan daha uzun vücutları ve çok daha büyük kafa ve pençelere sahiptirler. Kaygan eğimlerde daha da fazla denge sağlamak için birçok Maine Coon polidaktildir. Yani her patisinde fazladan parmakları bulunmaktadır. Büyük olmalarının yanı sıra Maine Coon kedileri suyu sevmeleri ve atılan oyuncakları getirmek benzeri oyunları oynama eğilimli olmaları nedeniyle bazı köpeklere özgü tavırlara sahiptir. Sonuç olarak aileleriyle vakit geçirmeyi seven rahat bir kedi grubudur. Maine Coon sağlık sorunlarına gelirsek, hipertrofik kardiyomiyopati HCM kedilerde en yaygın görülen kalp hastalığı türüdür. Birçok kedi hastalığın erken aşamalarında belirti göstermemektedir. Ancak hastalık ilerledikçe kediler kalp yetmezliğine ve nefes darlığı, öksürük, uyuşukluk gibi belirtilere sahip olabilirler. Spinal musküler atrofi bir kedinin bilişsel işlevlerini değil fiziksel yeteneklerini etkileyen nörolojik bir hastalıktır. Spinal musküler atrofi Maine Coon yavruları genellikle 3-4 aylık olduklarında belirti göstermeye başlar. Muhtemelen kas tonusu azalmış ve zayıflamış olurlar. Bu da dengesiz yürüyüşe ve titremelere neden olabilmektedir. Bu durum özel bakım gerektirse de spinal musküler atrofisi olan bir kedi uzun ve mutlu bir yaşam sürebilmektedir. Polikistik böbrek hastalığı PKD. Polikistik böbrek hastalığı kedilerde en yaygın görülen kalıtsal hastalıktır. Bu hastalık böbreklerin sıvıyla dolu kistlere sahip olması ve geri dönüşü olmayan, maalesef geri dönüşü olmayan böbrek hasarı, böbrek yetmezliğiyle sonuçlanmaktadır. Kalça displazisi, Maine Coon'unuz merdivenlerden kaçınıyorsa, en sevdiği kanepeye veya koltuğa zıplamakta tereddüt ediyorsa veya artık kum kabında çömeliyorsa kalça displazisine sahip olabilir. Elbette başka problemler de bu gibi durumlara sebep olabilir. Kalça displazisi olan kedilerde kalça ekleminin düzgün oluşmadığı genetik bir durum söz konusudur. Bu bir veya iki kalçada da ortaya çıkabilir. Sonuçta artrit ve ağrıya da yol açabilmektedir. Kronik diş eti iltihabı, gingivit, diş etlerinin iltihaplanmasıdır ve kedilerde diş hastalığının en erken aşaması olarak kabul edilmektedir. Tüm kediler gingivit riski altında olsa da Maine Coon kedileri 6 aylık kadar küçük yaşta dahi felin juvenil gingivit olarak nitelenen kedi yavrularında görülen diş iltihabı riskine sahiptir. Kedinizin dişlerini günlük olarak fırçalamak ve veteriner hekiminize başvurmanız diş hastalığını önlemenin en etkili yollarıdır. Bu videomuzda Maine Coon kedisi dostumuzun sağlık sorunlarından bahsettik. Videolarımızdan haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutmayınız. Sağlıklı günler dileriz.